Dünyanın hediyeleri, ormanlar ve okyanuslar. Ormanlar huzur dolu yerlerdir. Uzun ağaçlar gökyüzüne uzanır. Güneş ışığı yaprakların arasından sızar. Hava temiz ve serindir. Kuşlar tatlı şarkılar söyler. Okyanus uçsuz bucaksız ve mavi. Dalgalar kıyıya vurur. Tuzlu hava burnumuzu doldurur. Martılar tepemizde uçar. Bunlar doğanın bize hediyeleri. Çok güzeller ve bize ilham veriyorlar. Ormanın ve denizin canlıları. Ormanda birçok hayvan yaşar. Geyikler sessizce otlar. Sincaplar ağaçlara tırmanır. Baykuşlar büyük gözleriyle izler. Okyanus da muhteşem canlılara ev sahipliği yapar. Rengarenk balıklar mercan kayalıklarında yüzer. Balinalar gizemli şarkılarını söyler. Yunuslar sıçrar ve oynar. Bu hayvanların hepsi doğanın dengesinin bir parçası. Doğaya neden ihtiyacımız var? Doğa bizim için önemli. Bize nefes almak için temiz hava verir. İçmek için temiz su verir. Yemek için yiyecek verir. Doğada zaman geçirmek bize iyi hissettirir, rahatlamamıza ve sakinleşmemize yardımcı olur. Bize yaratıcı olmamız için ilham verir. Gezegenimizi korumak, ormanlarımızı ve okyanuslarımızı korumalıyız. Onlar değerli kaynaklarımız. Hayatta kalmak için onlara ihtiyacımız var. Hepimiz üzerimize düşeni yapabiliriz. Ağaç dikebiliriz. Plastik kullanımımızı azaltabiliriz. Plajlarımızı temizleyebiliriz. Doğanın güzelliğini herkes için korumak için birlikte çalışalım.